Videoya geçmeden önce beni Instagram, Twitch, Facebook, Twitter ve diğer sosyal mecralardan ezicitim TV olarak bulabilirsiniz. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu videoların devamını gelmek istiyorsanız beğenmeniz kafi. 206 aracınız var ve kalorifer peteği su kaçırıyorsa bu işlemi yapmadan önce sakin olmanız ve kendinize 2-3 saat vakit ayırmanız tavsiyesinde bulunuyorum.
Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Peugeot 206 su kaçırma videosu çekeceğiz. Sorun şoför tarafından su akıtması ayağı. Koltuk kısmından bakınca orta konsoldaki, orta kokpitteki şuradaki kapağı açıyoruz. Burada bir tane sokuşturup kaktırdıktan sonra şu tuşların kısmı çıkıyor. Buradaki soketleri çıkartalım. Çıktı. Bir, iki tane soketi var. Evet arkadaşlar, arka tarafta bir vidayı söktük. Ve şu kısmı çıkardıktan sonra ön tarafa geldik. Burayı söktük. Aynı ayar şeyini. Şunu arkasında kablo var. Bunu sökeceğiz. Vites topuzunu sökelim. Ve sonra küllüğü çıkartıp şöyle çekince çıkıyor. Küllüğü çıkarttıktan sonra buradakileri boşaltıyoruz. Alt kısımda da kapak var. Şurası. Bunu da söküp arkada vida olması lazım. Ondan söktükten sonra şu kısımda gelecek. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şu karşıda iki vida var. Kapağı söktük. Şu kapağı. İki tane vida var. Onları sökelim. Evet arkadaşlar, iki vidayı söktük. Şurada kül tablosunun ışığı var. Bunu sökerken dikkat edin. Benim gibi kırmayın. Daha önce de söktüm. Kırılmadı ama şimdi kırdım. Şurada bir tane vida var. Civata. Onu sökeceğiz. Sonra bu konsolu alacağız. Evet arkadaşlar, çakmaklığın soketini de söktükten sonra şöyle bir hal aldı. Yani şuradan kastırarak çıkıyor. Buradaki tuşlara vesairelere zarar verebilirsiniz. İsterseniz önce burayı sökün siz. Ben direkt çekerek çıkaracağım.
Şöyle buraya dayanıyor. Dayandığı için kastırarak çıkartıyorum. Kolay bir yol varsa bilmiyorum. Daha önce de böyle çıkartmıştım. Buraya çekeceğim, çıkacak inşallah. Bakalım. Ama ben bunu daha önce sökmüştüm ama orta konsolda sökmeye karar verdim. Havalandırma kısımları sürtüyor buralara. Hem zarar vermemek için teybi falan da sökeceğiz. Ortaya komple sökeceğiz. Şurada iki vida var. Şuralarda, karşıda. Benim burası kırık olduğu için kolay çıktı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, orta çıtayı çıkardık. Şöyle. Şimdi şunu da sökeceğim. Vidaları var. Böyle 1, 2, 3, 4 tane. Onları da söktük mü? Şunu da çıkaralım. Kabloları falan da sökeceğiz. Daha rahat çalışabilelim. Evet arkadaşlar, bu kısmı da söktük. Şimdi bunu çekip çıkartacağız. İnşallah bakalım.
Evet, şimdi alt tarafa geçiyoruz. Bu gördüğünüz kısımdan su akıtıyor, alt kısımdan. Şu anda bu gördüğünüz vidayı sökeceğiz. Sonra buradaki vidaları sökmüşler daha önceden, yok. Orada 2 tane, 3 tane vida olması lazım. Alttaki sensörü çıkartmadan önce dikkat edin, onu sökün. Yoksa kırılır. Motor iç kısmına geçiyoruz. Gece çekmiştim o videoyu, şimdi gündüz çekiyorum. 2 tane su giriş çıkış boruları var. Bunların klipslerini çözdükten sonra bunları da söküyoruz ki karşıdaki boru oradan çıkabilsin. Yoksa çıkmıyor. Evet, boruları söktükten sonra arkada normalde bir plaka var. Onu ben çekmemişim. İşte böyle bir tek vidayla tutturulmuş tork vidayla onu söktükten sonra
Karşıdan
evet, daha önce de göstermiştim bu iç kısmı.
Tamam.
Alta ben kendim bir tane daha vida sıkmıştım. İdarelik şu üstteki vidayı söküyoruz ve karşıdaki tork vidasını söküyoruz. Normalde bende tek vida vardı. Sizde 3 tane olabilir ya da 2 tane.
Bunları söktük.
Ve bunu kendimize doğru çektik. Tırnakları var. Tırnaklardan ayırdıktan sonra karşıdaki boru bunu hala tutuyor. Biraz daha kendimize doğru çektikten sonra bu buradan ayrılacaktır. Gördüğünüz kısımda contalar var. Bunu kendimize doğru çekince, biraz da motora doğru ittirince bu buradan çıkıyor kızaklı. Kendimize doğru çektik ve üstteki boru ayrıldı. Şimdi üst tarafa takılıyor. Soketlerin olduğu kısma. İki vida var bunda. Bir sağda bir solda. Onları sökerek soketleri de boşa çıkarıyoruz. Peteğimizi çıkardık. Çıkartırken gövdeyi esnetiyoruz. İki kişi olursanız bir kişi kendine doğru çekip esnetirken bir kişi de peteği çıkartır. Petekte gördüğünüz gibi kaçaklar var. Şu gövdeyi bu şekilde esnetiyoruz.
Bunları sesli
Bayağı bir esnetmeniz gerekebilir. Korkmayın, kırılmaz. Kapatmadan önce bu borunun contaların olduğu kısma da sıvı contayı bol bol sürüyoruz.
İşlemimiz tamamlandı. Sıvı contayı sürdük, kapattık. Motor kısmını da geri topladık.